Eşiniz kendisine attığınız yirmi adet toptan süre sıkıntısı olmadan kaçını muhakkak önce göğsüyle yumuşatmak suretiyle herhangi bir ayak voley şart mı?
Hmm.
Vo, e, voleyi ayakla. Ayakla gol atar. Yardımcı olsun diye söylüyorum.
Ha! Ya. Ya.
Ve Kovacevic çıkarıyor.
Arabayı düşün artık hadi. <laughs> O kadar da demedik ya. Göm.
Ve Kovacevic çıkardı.
İyi mi abi? Ya. Harun. Hadi. Sana güveniyorum hadi.
Yani halı saha maçları ben de yapıyorum haftada iki gün.
Oo. Sen de mi haftada iki?
<laughs> Aynen.
<laughs>
Bu herhalde erkeklerin ortak bir özelliği halı saha maçı diye.
Yani bahane olarak <laughs> evet, erkeklerin ortak özelliği ama e, benim bir arkadaş bir, bir yani bir, bir iki arkadaşım gitmiyor halı saha yerine.
Ha.
E, diyor halı sahaya gidiyorum diyor bu. Ondan sonra çıkıyor affedersiniz evden.
Halı sahaya gidiyor.
Ondan sonra bir iki başka şeyle buluşuyor. Erkek arkadaşıyla. O, oturuyorlar. Okey oynuyorlar.